Hoş geldiniz Boğa burcu, sevgiler, selamlar tekrardan. Umarım iyisin. Haftalık bakım, haftalık bakım. Haftanızda ne var diyelim. Bir bakalım. Şimdi henüz münasebetini yeni kurduğunuz bir şey var. Bir yerle bir bağlantı, bir yerle bir oluşum. Bunu destekleyecek işte ön koşulların oluşmasını bekliyorsundur ya da bunu destekleyecek, içini dolduracak bir şey arıyorsun. Nereden gördüm de şimdi söylüyorum. Hani bir bak, burada baktığım kadarıyla diyeyim. Burada siz, burada karşı taraf veya karşı bir durum, kişi. Burayla şöyle incecik bir bağlantı kurulmuş ama içi boş. Bakın henüz kabaca bir şeyi, bir taslak düşünün, kabaca hazır. Daha içi dolmamış. Detayları daha çıkarılmamış bir şey. Böyle bir şey. Ama kurulmuş mu? Kurulmuş bu köprü, bu bağlantı, artık ne derseniz adına. Bu güzel. İçini artık doldurmak size kalmış. Burada da tepe noktasına gelmişsiniz. Bir konuda böyle sanki yüzerek, aşarak, birçok engel aşarak buraya kadar gelmiş olmanız boğulma enerjisinden kurtulduğunuz anlamını da taşıyor. Güzel. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı da tutmuş. İçini de çekmiş. Hani bazen böyle olduğu zaman acaba zorlanacak mıyız falan diyorlar. Hiç öyle düşünmeyin. Bu aslında niyetinizin sizi desteklediği anlamını taşıyor. Ah, bir bakalım. Kalpten çok güzel bir enerji. Aslında kalp terlemiş, fark ediyor musunuz? Bir parlama enerjisi yavaş yavaş geliyor gibi. O kalbe o huzurun yerleşmesi senin için zaman aldıysa, kalpte artık nasıl bir yansıma ve enerji istiyorsan aslında burada kalp bir terlemiş olarak çıktı. Bir parıldama enerjisi de üstünü kaplayacak gibi. Tabi bazı şeyler için yorulduğunuz anlamını da taşıyor. Böyle bir terleme enerjisi geldiği için. Yani güç bela, zor zoruna, işte yalnızlığını geçireceğim bir şeyler bulmak, duygusal olan, melankolik belki bir durumdan, depresif bir durumdan çıkmak gibi. Ama bakın burada ben daha çok gördüğüm kadarıyla parlama, enerjin büyüyor. Kalp kirinden pasından arınıyor. Güzel, çok güzel.
Evet. Burada bir el sıkışılmış. Demek ki bir anlaşma yapılmış ya da aile bireylerinden biri olabilir. Farklılık yaratan, zıtlaşılan bir kişi olabilir. Bir anlaşma, bir el sıkışma, bir şeyin alımı satımı. Bunlar yapılabilir mi? Evet. Ve burada daha çok ama beden. Yani ben şimdi nereye baksam kalp görüyorum. Neden? Demek ki sen duygusal bir tarafa yatırım yapacaksın. Aşkınla alakalı, ilişkinle alakalı, belki ruhsal sağlığına, kalpsel sağlığına iyi gelen bir takım duygusal çalışmalarla da uğraşıyor gibi hissettim. Böyle değilse bile, yok böyle değilse bile maddesel bir şeyle uğraşıyorsun ama kalbini koymak var bakın. Bu işe kalbini vermek, kalbini koymak, bunda sevgiyi, aşkı bulmak var. İlla şey olarak bir aşk düşünülmesin bir insana duyulan. Çok güzel geldi bu açıdan. Bakın yine elinizde şurada bir kalp var yani. Görebiliyor musunuz? Ona bakıyorsunuz. Yani demek ki burada içinize bakacaksınız. Kalbinize bakacaksınız. Ve kalbin sana ne söylüyorsa, yani şu işi yap, şununla şu anlaşmayı yap. Ya da işte daha duygusal taraftan bir şeyler esiyorsa ona göre, niyetine göre şekil alacak bir haftada var. Ama burada ben boş bir enerji görmedim. Bir her şeyi fullemiş gibisiniz. Enerjiyi depolamış, kalbe, ruha, bedene, bunları da şimdi yansıtma zamanı gibi. Gerek cebe, artık parasal bir şey. Bir şey alıp satmak, yatırım yapmak, bir şeyler yapmak istiyorsun. Sanki uygun zaman dercesine içi dolu olan şeyler hep göründü. Horozun var, ötüyor. Sen de horozun ağzına bakıyorsun ne diyor diye, nereden geldi diye bir haber. Horoz haber demek yani. Bakar mısın? Şurada horozun, tam parmağımı çektiğim yerde horoz, şurada sizsiniz. Eğilmiş bakıyorsunuz. Horozun kuyruğu da bayağı bir görkemli geldi. Yani öttüğü zaman bir şeyleri değiştirecek tarzdan, umulan bir şeyi alma tarzından ya da bir şeylere daha rahat erişim açısından, erişmek açısından güzel gibi. Yani öyle o tarz destekleyici bir şey. Peki alt tabağımıza bakalım. Yokuş yukarı tırmanan iki insan var. Burada bir üçgen var. Bu üçgen yapı, işte bu üçgen çıktığı zaman Tabii zor olan bir şey seçmek, zor taraf, zor bir ilişki, zor bir iş. Ama getirisini götürüsünü hesaplayıp da bu ilişkiye, bu işe başlamışsınız. Zorluk seviyesi her kademede artabilir. Ama sen level atlamak istedikçe, sen bir şeyleri iyileştirmek ve zirveye iyi görmek istedikçe zorlaşacak bu süreç ama sen bu zorlukların üstesinden de geleceksin gibi hissettirdi. Tek, tek tane gül var, sapı da yok. Bu bir teklif. Bu duygusal bir teklif. Bunu da içerir. Yani belki işte bu işin kazananı sensin. Bu aşkın kazananı sensin. Bir galibiyet diyebiliriz aslında burada. Gül enerjisinde bakın şey de vardır. Maneviyat. Biraz tasavvufi şeyler, tasavvufta gül ve lalenin hangi anlamlara geldiğini mesela biliyorsunuzdur. Kahve falında da yine öyle. Gülün manevi anlamı da çok yüksek. Belki hani o üçgen yapı kutsal saydığım bir yere gitmek için bir takım zorlu süreçlerden, sınavlardan geçmek gibi. Peki, haydi bakalım.
Evet, şimdi kule kartı ihtiraslardan, hırslardan, gururlardan bahseder. Ama sen de sanki artık kalmamış gururdan, şundan bundan eser. O sımsıkıya tutunduğun değerler değişmiş şu anın enerjisinde. Çünkü seni bir bağlayıcılıkları kalmamış veya eskisi kadar seni inandıramayan şeyler var. Yani belki işte burası aslında maddi hırslardır. Yani bir ev alınca, bir araba alınca, belki daha işte maddesel şeyler alınca artık sana kalmış, sınırı yok. Ne alıp ne sattıysan. Sanki bunların seni güçlü kılacağına inanmışsın. Bunlara sıkı sıkıya sarılmışsın. Kendini güvende hissetmişsin. Sağlam olarak gördüğün birçok şey ya da birçok durum için bugünün enerjisinde yanıldığını görmüşsün. Bu maddesel olarak bu şekilde ilk anlamı olduğu için söyledim. Yoksa senin sıkı sıkıya tutunduğun değerler, seni inandıran şeyler şu anın enerjisinde senin elini kolunu bağlayan şeyler olarak çıkmış. Seni sınırlandıran, sende bir kaos yaratan şeyler olarak çıkmış. Yani bugünün enerjisinde onlara artık bir saplantın, o şekilde bir maddesel belki bir isteğin, hırsın olmayabilir. Yani bunlar kalmamış gibi. Hemen geleceğim, şu kapıyı açayım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Çok hırslandığın, çok mücadele için uygun olarak gördüğün şeyler için şu an kılıcını yere indirmişsin. Yani kılımı bile kıpırdatmam dediğin hale dönmüşsün. Çünkü artık eskisi kadar onlara bağlılığın ya da onlardan çıkardığın mutlu bir sonuç kalmamış gibi. Sen gücü farklı bir şeyde bulup, farklı bir şeye inanıp o yolda istikametini değiştirecek gibisin. Tereddütlerin var, bölünmüş enerjin var ama odaklanman lazım.
Odaklarını yani değiştirmenden bahsetmiyorum. İçindeki niyetin neyse ona odaklanman lazım. Yarım kalmış meselelerine tekrar dönüyorsun. Zaman gelmiş gibi artık. Tik tak diye. Yani sanki orada da horozunuz ötüyordu dedik. Belki zamanın kıymetini bilmek, geriye sarılamayan, alınamayan tek şey zaman gibi. Şu anda enerjisinde bunun farkındasın. Zaman senin için kıymetli, değerli. Zamanını çok boş meselelerle veya boş insanlarla, durumlarla doldurduğunun ve kendi kendine gereksiz kuruntular, korkular, kaygılar geliştirdiğini şu an farkındasın. Bunun bilincine varmak sende ayrı bir keyif yaratacak. Ve artık şişedeki mesajı alıyorsun. Hayattan sana bir mesaj, birinden sana bir mesaj. Görmen gereken gerçekliği şu an görmüşsün. Bu böyle. Uykusuz geceler, huzursuz olmak. Bakın bunlar yani aslında yeniden dirilmek istiyorsunuz. Ruhun birazcık ölmüş olarak hissediyorsan. Yürek acısı gibi acı yok. Maddi manevi kayıplar tabii ki olabilir. Tabii ki insanız. Hepimizin başına çeşit çeşit şeyler gelebilir. Ama burada böyle yıkılmak, böyle bir acıyı evet belki yaşayacaksın ama belki dibi de göreceksin ama burada böyle kalmaman gerekiyor. Bu şeyde senin alman gereken bir mesaj var bu olayda. Mesajını alıyorsun, ruhun tekrardan canlanıyor ve ayağa kalkıyorsun. Burada ben tekrardan maddi bir gelişme bu kart. Miras, paylaşım, zenginlik var. Ama hem iç hem dış zenginliği var. Hiç kimse sen gibi olmuyor. Ben sadece seni istiyorum. Sana hala sadakatle bağlıyım ve senden kopamıyorum. Bu ilişki zamanında ihtiraslara, gereksiz hırslar yüzünden, gereksiz o ihtiraslar, gururlar, egolar yüzünden yarım kalmış mı? Evet. Bir takım beklentiler, hayaller suya düşmüş mü? Evet. Yani kadersel örüntüde bu insanla farklı bir sonuç beklerken gelen bir acıyı yaşamak var. Yani bunu siz göz ardı ettiğiniz şeyler olabilir, hesaba katmadığınız şeyler olabilir. Kalp kırıklıkların var ve şu anın enerjisinde tereddüt yaşıyorsun. Kırılmış bir güvenin var. Ama kart sana diyor ki ilerlemekten korkma. Sen ilerlediğin, kendi yolunda yürüme cesareti gösterdiğin vakit o yürek acısını da kabul et. O ilişkinin getirdiği stresleri de kabul et. Eşin, partnerin artık her neyse. Bu insan tekrardan Şu aslan bakın kıyılarınıza doğru gelmiş ve kuyruğunu sıkıştırıp diz çökmüş. Evet, önemli olan yani sadık kalbini de görecek olabilirsin. Önemli olan kendi yolunda yürümek, korkulardan arınmak, arındırmak ilişkiyi. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.